Hadi Diana'yı taç giyme törenine hazırlayalım. Pembe boyayla başlayalım. Sonra bezini jel oje ile kaplayalım ve üzerine sim serpelim. Tacı için altın bir aksesuar buldum. Onu kesip minik bir taç şeklinde biçimlendirelim. Ve işte karşımızda. Onu şık bir battaniyeye sarıp törene gidelim. Küçük kızımız tam bir kraliyet görünümüne sahip. İyi iş Lalilu. Herkesin dikkatine. İşte gelecek geliyor. Prenses Diana. Bütün kalabalık çılgına dönüyor. Sizin en büyük hayranlarınızız. Kral Richard, bir muz kabuğu var. Kaydı. Ne kadar da beklenmedik bir an. Bizim güzel bebeğimiz. Nerede o? İyi mi? Güvende. Prenses iyi. Sen gerçek bir kahramansın. Seni Diana'nın kişisel koruması olarak atıyorum. Biri Netflix'i arasın. Bu tam bir altın madeni. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım majesteleri. Şimdi nerede? Endişelenmeyin. Sadece kıyafet değiştirme zamanı. Nereye gidiyorsun? Kıyafet değiştirmek için sabırsızlanıyorsun, he? Hadi yapalım. Kutuyu açalım. Kurdeleyi keselim. Ay, ne kadar sevimli bir elbise. Onu giydirelim. Saat kaç? Altın saati. Hadi altın bir parlaklık ekleyelim. Bir zincirle süsleyelim. Birkaç yapay elmas. Taç zamanı. Kalıbı hazırlayalım. Sıcak silikonla dolduralım. Mükemmel. Ona yakıştı. Taşlarla süsleyelim. Şimdi de pembe ayakkabılar. Harika oldular. Oyun parkına gidiyoruz. Kum havuzunda eğlence zamanı. İşte oyuncaklarınız prenses. Kim oynamak ister? Ama oyun parkı boş. Oynayacak kimse yok. Belki benimle sen oynarsın. Arthur görev başında. Ama Diana o kadar kolay pes etmiyor. Yine de koruması tamamen işine odaklanmış. Sanırım sadece sen ve ben varız Bay Kum. Kum konuşmaz Diana. Kraliyet oyun parkına kim gizlice bakıyor? Bak Diana. Selam. Arkadaş olmak ister misin? Ben Alex. Ben de Lily. Ben Diana. Hadi arkadaş olalım. Sonsuza dek birlikte. Arthur pek heyecanlı görünmüyor. Gidiyoruz. Bir prenses, bir prenses gibi davranmalı. Bale, manken yürüyüşü, piyano. Hadi baleyle başlayalım. Tül kurdele kullanalım. Harika bir tütü olacak. Ekstra detay için dantel ekleyelim. Şimdi pembe boya alalım. Bu arada Diana'nın en sevdiği renk. Bale ayakkabılarını boyayalım. Tam oldu. Listeyi kontrol edelim.
Her şey hazır. Bütün prensesler orada olacak. Tatlım, bu senin ilk dersin. Sana inanıyoruz. Bu işi başarabilirsin. Ne kadar çok insan var. Çok bunaltıcı. Bu gerçek bir prima balerin ve komşu kralların varisleri. Diana selam vermeye utanıyor ama ailesinden aldığı sevgi ona cesaret veriyor. İhtiyacı olan esas güç bu. Selam. Oynamak ister misiniz? Belki de bir topla. Ben sadece elmaslarla oynarım. Diana şimdiden Alex ve Lily'yi özledi. Derse başlama zamanı prensesler. Ama Diana arkadaşları olmadan biraz üzgün. Neden duruyorsun? Benim sınıfımdaki herkes dans eder. Umarım parmak uçlarını sivri tutmayı hatırlar. O da kim? Onun dikkatini çekmeliyiz. Çocuk oyuncağı. Bunu nereden öğrendin? Diana onları duydu. Arkadaşlarla oynamak her zaman baleyi yener. Bu taraftan. Beni bekleyin. Dur bakalım. Önce kıyafetini değiştirmen gerek. Yepyeni bir görünüm oluşturmak için biraz tül kullanalım. Bir lastik bantla sabitleyelim. Sonra eteği güzelce aşağı indirelim. Biraz beyaz fırfır ekleyelim. Şimdi kalıbı keselim ve tabanı bitirelim. Sıcak silikonla pembe bir üst yapalım. Sadece bir saniye soğumasını beklememiz gerekiyor. Bebeğin üzerine giydirelim. Kalp şeklinde bir taşla süsleyelim. Kesinlikle daha fazla süslemeye ihtiyacımız var. Yani taçsız prenses mi olur? Pembe ayakkabılarını giyiyor. Ne düşünüyorsun? Podyum yürüyüşüne hazır mısın? Ben belki daha sonra. Bu işe hiç hevesli değil ama prenses olmanın görevleri var. Sırt dik, mükemmel duruş. Başının üzerinde bir yığın kitabı dengelemesi gerekiyor. Hiç de kolay değil. Vay, dur bakalım. Neredeyse oldu. Artık bunu yapamam. Başaramazsam. Bunu kim yapabilir ki? Pes etme. Yeni bir koçun var. Kim? Koruma Arthur'un ta kendisi. Pekala. Ama sadece bu seferlik. Kendinden emin adımlar, gözler ileride. Gerçek bir podyum kraliçesi gibi. Yapıyor. Modellerimiz için büyük bir alkış. Bravo. Harika iş çıkardın. Bir görev daha. Tamam. Bir tane daha kaldı. Diana. Bir piyano yapacağım. Önce çizimi alalım. Hadi büyütelim. Şimdi ahşap bir enstrümanımız var. Üzerine simli eva kağıdı bastıralım. Etrafını bir markerla çizelim. Mükemmel. Makası gerçek amacı için kullanalım. Şablonu dikkatlice kesip çıkaralım. Kusursuz bir yan panel bitti. Biraz yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Başka bir sayfa açalım. Tuşlar olmadan müzik olmaz. Bir ahşap çubuk işe yarayacak. Küçük parçalara ayıralım. Onları beyaza boyayalım.
Ve işte tuşlarımız. Hepsini bir sıraya dizelim. Üst sıraya siyah tuşlar ekleyelim. Ortada dekoratif bir kalıplama zamanı. Pembe çok daha iyi görünecek. Ortasına küçük bir taş yapıştıralım. Bir prensese layık kraliyet piyanosu. Kaleye geri dönelim. Listedeki sıradaki müzik dersleri. A, B, C, E. Potansiyelin var ama hala çalışman gerekiyor. Diana çabuk öğreniyor. Ve bakın Alex ve Lily Huntrix konserine bilet almışlar. Kesinlikle gitmeme izin vermeyecekler. Tabii uykuya dalmazsa yumuşak bir ninni işe yarayacaktır. Karşı konulmaz. Çok uykulu değil mi Arthur? Diana'nın birkaç saati var. Tatlı rüyalar. Gidelim prenses. Plan işe yaradı. Diana özgür. Peki nereye gidiyoruz? Huntrix'i canlı izlemeye. Siz de Huntrix hayranıysanız beğen butonuna basın. Hadi millet, acele edin. Bu prensesi seviyorum. Pembe bir top alalım ve sadece yarısını saklayalım. Markerla bir yarım daire çizelim. İşte bu çizim. Onu keselim. Siperliği şapkaya yapıştıralım. Sıcak silikon yerinde tutmak için P, prenses demek. Üstüne bir pervane takalım. Biraz yapay elmas ekleyelim. Harika. Hoşça kal şapka. Ve tam da Diana'nın kafasına konuyor. Bununla kimse beni tanımaz. Bir şeyler eksik. Ah, doğru. Güneş gözlüğü. Sahne çitlerle çevrili. Nasıl içeri gireceğiz? Alex'in bir planı var. Beni takip edin kızlar.
Let's go.
Hey, eller yukarı. Hadi çılgınca eğlenelim. Alex, Lily, bu hayatımın en güzel günü. Unutma, sonsuza dek arkadaş.
Huh?
Olamaz. Konsere ara verildi. Kral kızını arıyor. Diana fark edilebilir. Alex, motoru çalıştır. Başardılar. Buradan çıktılar. Bu prensesin ayakkabısı.
Aha.
Onu bulacağız. Majesteleri.
Okay.
Ama o ayakkabıyı bütün krallık boyunca taşıyacak değilsin. Değil mi? O kraliyet ayakkabısı için şık bir yastık yapma zamanı. Plastik bir yarım küre, boncuklar ve kumaşa ihtiyacımız olacak. Beyaz parça kırmızıdan biraz daha büyük olmalı. Onları birbirine yapıştıralım. Mükemmel. Şimdi de biraz altın akrilik. Bir kraliyet tacı boyayalım. Taç şeklinde bir boncuğu yarım kürenin içine itelim. Bir yapay elmas şerit ekleyelim. Yastığın üstünü kubbeyle kapatalım. Hepsi senin Arthur. Teşekkürler Lalilu. Koşmalıyım. Umarım zavallı ayağı donmuyordur. Bazen aradığınız şey düşündüğünüzden daha yakındır. Corn dog mu? Bu nasıl yenir? Çocuklar sana gösterecek. Alın bakalım. Afiyet olsun.
Thank you.
Prensesler genellikle elleriyle yemezler. Ama sen bu işi başarırsın Diana.
Bu şimdiye kadar yediğim en iyi şey. Dikkat! Prensesi arıyoruz. Tek yapmanız gereken ayakkabıyı denemek. Her kız prenses olma şansını istiyor. Orada neler oluyor?
Huh?
Atıştırmalığını bitir. Gidip bir bakalım.
Okay.
Alex ve Lily izlemek için harika bir yer kaptı. Ayakkabı çok küçük. Kral ve kraliçenin kalbi kırık. Diana'yı gerçekten özlüyorlar.
Yes!
Yardım etmeliyiz. Arkadaşları veda etmek istemiyor. Diana, sana söylemeye geldik. Eve dönme zamanın geldi. Ne? Ailem burada mı? O da onları özlemişti. Büyük kavuşma için yeni bir elbise yapalım. Bu kumaş çok pahalı. Hayır Lalilu. Altın yok. Basit bir şey istiyorum. Mesela ne bileyim bir sünger. Başaramayacağıma bahse girebilirim. Eğer başaramazsan bir beğeni bırakın. Meydan okuma kabul edildi. İpliği keselim. Malzemeyi düzleştirelim. Bebeği bastıralım ve sıcak silikon ekleyelim. Kenarları üst üste getirerek yerinde tutturalım. Harika bir etek için pileler toplayalım. İyi görünüyor ama daha fazla hacme ihtiyacı var. Başka bir sünger alalım. Mükemmel renk. Adımları hatırladınız mı? Her şeyi bir kez daha tekrarlayalım. Alt katmanı elbiseye sabitleyelim. Şimdi süslemeler. Bu fiyonga bayılıyorum. Elbiseyi ekleyelim. Tacı takalım. Harika görünüyorum. Kazandın Lalilu. Sana bir beğeni borçluyum. Ve siz de bir tane vermelisiniz. Kraliyet ailesi bekliyordu. Evde kimse var mı? İşte oradalar. Kral ve kraliçe. Bekle. O Diana mı? Sizi çok özledim. Aile sonunda tekrar bir arada. Diana'nın tahtı da onu özlemişti. Seni her şeyden çok özledik tatlım.
Aha!
Prensesimiz için mükemmel kıyafeti bulalım. Bunu dene. Son koleksiyondan. Teşekkür ederim. Oo, yepyeni bir araba. İşte anahtar canım.
Wow!
Diana kraliyet yaşam tarzına geri döndü. Prenses taçsız yapamaz. Bu daha iyi. Diana neden hala üzgün? Tatlım, neyin eksik? Arkadaşlarım, Alex ve Lily. Ailesi onu mutlu etmek için her şeyi yapabilir. Arthur bu işin peşinde. Gidelim. Koruma, o takip içgüdüsünü kullanma zamanı. Bu arada ben bir sürpriz kutusu hazırlayacağım. Hadi biraz kartonla başlayalım. Düz bir çizgi çekelim. Ve boyunca keselim. Toplamda 4 parçaya ihtiyacımız olacak. Şimdi desenli bir karton seçelim. İstediğimiz deseni seçmekte özgürsünüz.
Her paneli kaplayalım. Boş tarafı sevimli çizmeler için bırakalım. Markerlarla doldurma zamanı. Lali kadabra. Şimdi biraz altın bant alalım. Küçük bir parça keselim. Bütün kenarları kapatalım. Kutuyu birleştirelim. Üzerine kapağı ekleyelim ve kırmızı bir kurdeleyle bitirelim. Neler oluyor? Neden buradayız? Açıklayacak zaman yok. Peki. Ama burası oldukça rahat. Kay biraz Alex. Endişelenmeyin. Bu eğlenceli olacak. Sürprizi teslim etme zamanı. Göz bağını şimdi çıkarabilirsin tatlım. Büyük bir sürprizle karşılaşacak. Alex, Lily, bekle. Sadece hayal gücüm. Dur bakalım. Önce hediyeni aç. Diana hediye istemiyor. Arkadaşlarını istiyor. Pekala. Burada ne var? Ah, neredeyse hiç bakmadı bile.
Hey.
Bekle. Ah, olamaz. Sonunda tekrar bir aradalar. Arkadaşların da kalede kalabilir.
Woo!
Lalilu, hediye getirmeyi unuttum. Ben hallederim. Yakalanmış anılardan daha iyi ne olabilir ki? Hadi paketi açalım. Biraz simli eva kağıdı alalım. İkiye katlayalım. Bir yığın renkli sayfa hazırlama zamanı. Hepsini güzelce ve düzgünce hizalayalım. Kenarına yapıştırıcı sürelim. Onları kapağın içine kaydıralım. Şimdi arkadaşlarımızın fotoğraflarını yapıştıralım. Eğlenceli başlıklarla süsleyelim. Kapağı yapay elmaslarla süsleyelim. Minik bir kalbe ihtiyacımız olacak. Bu çok sevimli. Küçük bir lastik bant bütün sayfaları bir arada tutacak. Al bakalım Alex. Bu sana hediyemiz. Bunu beklemiyordum.
Thank you.
Diana gerçekten çok etkilendi.
Aww.
Ve işte Arthur. O her zaman dostluğumuza karşıydı. Hey bak, tavuk hazır. Arthur şimdi biraz suçlu hissediyor. Ebeveynleri bile fotoğraf görmek istiyor. Şekeri ilk kez denediğin zamanı hatırlıyor musun? Prenses o zamana kadar hiç tatlı yememişti. O gün her şeyi değiştirdi. Diana tamamen büyülenmişti. Arkadaşları şok olmuştu. Hiç şeker yememiş bir prenses mi? O zamanlar bir pamuk şeker üçüne de yetmişti. Ve ondan bıyık yapmaya da yetmişti. Birlikte ilk konserleri. Handrik o gece bütün kalabalığı coşturmuştu. Gelmiş geçmiş en iyi zamanlardandı. Şimdiden o günleri özledim. Evet, acil bir isteğimiz var. Rumi, Mira, Zoe.
Hello.
Olamaz. Gülümseyin. Bu anı da albüme eklemek lazım.
A spark that cuts through.